Kur'an'a ve sünnete itiraz sapıklıktır, neticesi felakettir. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: Allah ve Resulü herhangi bir meselede hüküm bildirdikten sonra hiçbir erkek veya kadın müminin o konuda başka bir tercihte bulunma hakları yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse besbelli bir sapıklığa düşmüş olur. Ahzab Suresi 36. İbretlik iki kıssa. Macar subayının kızı. Sultan II. Murat devrinde 1441 senesinde Macaristan üzerine yapılan bir akında akıncı birliklerimiz pusuya düşürüldü ve birçok asker ile birlikte akıncı kumandanlarından Rüstem Bey de esir edildi. Rüstem Bey gayet yakışıklı ve zeki bir gençti. Macar kumandanı ondan hoşlandı ve kendi hizmetine aldı. Konağında ona bir oda verdi ve bütün şahsi işlerini ona havale etti. Gayet dindar olan Rüstem Bey, şartlar ne olursa olsun beş vakit namazını bırakmaz ve vakti girince hemen kılardı. Her işin üstesinden kolayca gelmesi ve kıvrak zekası sayesinde ibadetine kimse karışmıyordu. Macar subayının genç bir kızı vardı. Gayet güzel ve zeki olan bu kız Rüstem Bey'e aşık olmuştu. Fakat bir Müslümana olan bu hislerini kimseye söyleyemiyordu. Rüstem Bey'i uzaktan takip eder, bilhassa namaz kılarken gizlice onu seyreder, hayran hayran bakarak gözyaşları içinde "Allah'ım bana da bu Osmanlı'nın dinine girip onun gibi ibadet etmeyi nasip eyle" diye yalvarırdı. Genç kız bu aşk ve hasretten hastalanarak yatağa düştü. Hiçbir hekim onun derdine çare bulamadı. Artık son anlarını yaşıyordu. Bütün ailesi başına toplanmışlar, gözyaşları içinde dua ediyorlardı. Kız bir ara gözlerini açarak "Esirimiz olan o Osmanlı'yı da görmek istiyorum" dedi. Rüstem Bey'i hemen çağırdılar. Kız ona yaklaşmasını işaret etti ve yakınına gelince kulağına "Bizim buralarda adettir.
Bir kadın ölünce mücevherleriyle birlikte gömerler. Ben ölüyorum. Yarın mezarıma gel ve tabutumu aç, yanıma koyacakları mücevherleri al. Onları satarak parasını babama ver ve böylece hürriyetine kavuş dedi. Biraz sonra da bir şeyler mırıldanarak ruhunu teslim etti. Yüzü nurlanmış, sanki gülümsüyordu. Ertesi gün gizlice mezarlığa giden Rüstem Bey kızın mezarını açtı, tabutun kapağını kaldırınca gördüğü manzara karşısında şok geçirdi. Tabutta yatan kendi babasıydı. Fakat bu nasıl olurdu? Kendi memleketi buradan bir aylık mesafede bir Anadolu kasabasıydı. Rüstem Bey biraz sonra kendini toparladı ve tabuttaki mücevherleri alarak mezarı kapattı. Ertesi gün çarşıya giderek mücevherleri sattı ve Macar subayına bu altınları vererek kendisini serbest bırakmasını istedi. Macar subayı, ben senin hizmetinden memnunum. İstersen burada hür olarak yanımda çalışmaya devam edebilirsin. İstersen memleketine dönebilirsin dedi ve bir emanname yazarak ona verdi. Rüstem Bey hemen yola çıktı ve haftalarca yol giderek memleketine ulaştı. Bir akşam üzeri evine geldi. Kapıda oğlunu gören annesi sevincinden az kalsın bayılıyordu. Bir müddet hasret giderdikten sonra Rüstem Bey babasını sordu. Annesi, oğlum baban sizlere ömür geçen ay vefat etti dedi. Rüstem Bey'in içine bir kurt düşmüştü. Tam olarak gününü ve saatini söyler misin anne diye sordu. Aldığı cevap onu daha da çok hayrete düşürdü. Çünkü babası Macar subayının kızı ile aynı anda ölmüştü. Rüstem Bey o gece mezarlığa giderek babasının kabrini buldu, yanında getirdiği kürekle mezarı açtı, bir de ne görsün? Mezarda yatan Macar subayının kızıydı. Bembeyaz kefene sarılmış, yüzü ay gibi parlıyor, sanki Rüstem Bey'e gülümsüyordu. Daha taptaze duruyordu. Hemen mezarı kapatarak eve döndü. Ertesi gün annesinden babası hakkında bilgi istedi. Anne, babam nasıl birisiydi?
Oğlum, biliyorsun baban hocaydı, talebelere ilim öğretir, camide vaaz verirdi. Fakat kendisi bunları tam tatbik etmezdi. En mühimmi de gece yarısı guslü icap ettiren durum olunca, şu gusül olmasa ne iyi olurdu, gecenin bu vaktinde nasıl gusledilir, nereden çıktı bu diye söylenirdi. Rüstem Bey o zaman bu işin hikmetini anladı. Namaza aşık olan bir kafir kızına son nefeste iman nasip olmuş, bir farzı lüzumsuz gören bir hoca da imansız ölmüştü. Başı merkep başına çevrilen alim. Hadis ilminde imam olan İbn Mende İsfehani rahmetullahi aleyh, Esma-i Sahabi kitabının müellifidir. Daha pek çok eseri vardır. Bu mübarek zat kendi yaşadığı bir hadiseyi şöyle anlatmıştır. Acaba niçin yüzünü gizliyor? Şam'da bulunan hadis alimlerinden birinin yanına hadisi şerif dinlemek için gitmiştim. Önünde bir perde vardı, yüzü görünmüyordu. Oturdum, perde arkasından hadis-i şerif okumaya başladım. Kendi kendime acaba niçin önüne perde tutuyor diye hayret ettim. Hadis-i şerif okumayı bitirdi. Benim İbn-i Mende olduğumu bilip bana, ey Eba Abdullah, benim perde arkasında oturmamın sebebini biliyor musun dedi. Ben de hayır bilmiyorum dedim. Sen ilim ehlindensin ve hadis ilmiyle meşgul olanlardansın. Sana anlatayım diyerek şöyle anlattı. Bir gün hadis ilminde imam olan hocalarımdan birinin huzurundaydım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namazda başını imamdan önce kaldıran kimse başını Allahu Teala'nın merkep başına çevirmesinden korkmaz mı buyurduğu hadis-i şerifi okudu. Bu hadis-i şerif çeşitli ravi silsilesinden rivayet edildi. Şahsımda bulunan şekavetten olacak ki kalbimde bu nasıl olur diye bir şüphe uyandı. Bu sırrımı hiç kimseye söyleme. O gece uyudum, sabahleyin kalktığımda başım merkep başı şekline girmişti. Bu sebepten ilim meclislerinden mahrum kaldım. İlim talebesi yanıma geldiğinde onlarla böyle perde arkasından konuşurum. Senin ilimdeki ve dindeki dereceni bildiğim için bu sırrı sana söyledim. Yalnız ben hayatta olduğum müddetçe bunu kimseye söyleme. Ben vefat ettikten sonra anlat ki insanlar ibret alsınlar da hadis-i şerif dinlerken edepli olsunlar ve kalplerine şüphe getirmesinler dedi. Bunu kimseye anlatmayacağıma dair Allahu Teala'ya söz verdim, ahdettim. Sonra o zat perdeyi kaldırdı ve kendisini bana gösterdi. Bedeni insan bedeni, başı ise merkep başı idi.
O hali o hayattayken kimseye söylemedim. Her şeyin doğrusunu en iyi bilen Allahu Teala'dır. İmani İslami meselelerde tereddüt olmaz. İmani İslami meselelerde itiraz olmaz. İmani İslami meselelerde acaba olmaz. İmani İslami meselelerde bence bana göre olmaz. İmani İslami meselelerde keşke olmaz. İmani İslami meselelerde asla şaka olmaz. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: Allah ve Resulü herhangi bir meselede hüküm bildirdikten sonra hiçbir erkek veya kadın müminin o konuda başka bir tercihte bulunma hakları yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse besbelli bir sapıklığa düşmüş olur. Ahzab Suresi 36. Yüce Allah'ın hükmü Kur'an-ı Kerim'dir. Resulünün hükmü ise onun sünneti ve hadisleridir. Kim ki bu iki hüküm kaynağına inanırsa mümin olur. Kim ki bu iki hüküm kaynağına inanmazsa kafir olur. Yukarıdaki mübarek ayetin ifadesiyle aynı zamanda sapık olur. Çünkü her kafir sapıktır, her sapık da kafirdir. İşte ebedi saadete ermenin tek yolu da Kur'an'a ve sünnete hiç tereddütsüz inanmak, gücü yettiğince de tabi olmaktır. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an ve sünnete hiç tereddütsüz tabi olan hakiki müminlerden eylesin. Kur'an ve sünnete muhalefet eden bedbahtlardan da bizleri korusun. Amin. Selam ve dua ile.